Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. 3 bölümdür astronomik seyrin simgeleşmiş enstrümanı sekstant hakkında sizinle konuşuyoruz. Sekstantı size tanıtmaya çalışıyorum. Sekstantın hatalarından bahsettik. Kabaca nasıl kullanılacağından bahsettik. Ama aslında bugün daha detaylı bir şekilde nasıl kullanıldığını anlatmaya çalışacağım. Bu arada YouTube kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ediyorum. Abone sayısı bir hayli arttı. Kendimi bu şekilde daha çok işe yarar gibi hissediyorum. Bu nedenle abone olmanızı, diğer arkadaşların da ilgi gösteren diğer arkadaşların da abone olmasını ve diğer arkadaşlarla, bu konulara meraklı arkadaşlarla böyle bir kanalımın olduğunu bildirmesini rica edeceğim. Aynı zamanda bana her zaman yazabilirsiniz. Ben bunları yazarak size cevaplandırmayacağım. Konuşarak bir sonraki programda bu şekilde daha doğal olur diye düşünüyorum. Tabii ki eldeki imkanlarla, hazırlanmamış şekillerle, çizimlerle, örgün bir şekilde astro seyri sizlere tam anlamıyla en iyi bir şekilde daha doğrusu aktarabilmem kolay değil. Ama sohbet tadında burada merak edilen konuları en azından fikir verecek düzeyde anlatmaya çalışacağım. Edindiğiniz bu ön bilgilerle zaten sizler gerekli kitaplara girerek kendinizi daha da geliştirebilirsiniz. Takıldığınız yerlerde bana sorabilirsiniz. Az da olsa bir işe yaramasını umut ediyorum. Bu alıştıkça, zaman geçtikçe tabii programların konularını değiştirebiliriz. Teknelerin tasarımlarından bahsederiz. Denizcilik kültüründen bahsederiz. Denizle ilgili çeşitli teknik konuları işleriz. Fırtına seyir teknikleriyle ilgili konuşuruz. Meteoroloji ile ilgili konuşuruz. Belki de bu çağda artık yazmak kadar önemli bunları böyle yapmak diye düşündüm. O yüzden bugün ilk defa sorulara cevap vermeye çalışacağım. Burada Mukbil Yalçın Bey bir soru sormuş. Kısaca oku. Sağ olsun bana güzel iltifatlarda bulunmuş. Kitabımı beni onurlandırıcı bir şekilde övmüş. Bunları hiç okumayayım ben. Kendisine teşekkür edeyim. Sorduğu soru mikrometre tamburunun okunup dakikanın okunması sonrasında saniyeyi bulma kısmını anlatırsanız sevinirmiş. Bunu birazdan anlatacağım zaten. Sekstantın nasıl kullanıldığını anlatırken. Bir de indeks hatası düzeltmesi dediğimiz düzeltme sekstant kutusunda olan yazılı düzeltmedir diyebiliyorum. Hayır değil. İndeks hatası aslında uzade hatasıdır. İngilizcesi indekstir. Bu sizin aynanın arkasındaki vidalarla yapmaya çalıştığınız düzeltme budur. Hayır. Uzade hatası Uzade aynasının alet düzlemine dik olup olmadığını uzade aynasının arkasındaki vidalarla kontrol ederiz ve düzeltiriz. Fakat uzade hatası demek şu görmüş olduğunuz iki aynanın sekstant 0 derecedeyken birbirine paralel olması durumudur. Eğer paralel değilse uzade hatası var denir ve paralel hale getiririz. Bir ufka bakarak yaparız mesela bunu veya bir gök cismine bakarak yaparız. Ufkun gerçek görüntüsüyle yansıyan görüntüsünü aynı hatta göresiye kadar mikrometreyi döndürdüğümüzde burada okuduğumuz değer uzade hatasıdır. Uzade hatası düzeltilemez, sadece bilinir. Alınan yükseklikten, ölçülen açıdan çıkartılır veya eklenir. Eğer uzade hatası tespit edildiğinde 0 derecenin artı bölümünde ise bu sekstantın yükseklikleri o kadar fazla ölçtüğünü bize anlatır. Dolayısıyla o ölçtüğümüz miktar kadar sekstant mikrometresinden o değeri çıkartmamız lazım. Yani uzade hatası eğer fazlaysa alınan yükseklikten çıkartılır. Yok eğer 0 derecenin arkasındaysa o kadar az ölçtüğü yüksekliği anlamı çıkar. Bu sefer o miktar kadar eklemek durumundayız. Hızlı geçiyorum çünkü ileride tekrar edeceğiz bunları. Uzade hatası iki ayna arasındaki açının alet 0 derecedeyken kesinlikle paralel olamama durumudur. Paralel değil ise uzade hatası vardır. Sekstant imal edilirken bu tür çok, çok hassas bir aygıt, bu tür küçük hatalar olabilir. Bunları bu şekilde tespit ederiz veya biraz önceki gibi düzeltiriz. Aynı zamanda başka hataları da vardır sekstantın düzeltilemeyen ama bunlar çok da önemli değil o kadar. Özellikle bir yatçı için çok önemli değil. Mesela dürbünün, teleskobun daha doğrusu alet düzlemine paralel olması lazım. Yoksa ışınları düzgün ölçemez. Ama bunu da düzeltemiyoruz. Bu bazı kaliteli sekstantlarının kutusunun içinde ölçülerek bu miktar her yüksekliğe göre farklı hatalar verilerek düzeltilmiştir. Ama uzade hatası ile bu tespit ediliyor zaten. Dolayısıyla birkaç saniyelik bir hata ortaya çıkartır. Toplandığında veya çıkartıldığında çok fazla bir yatçı için mağduriyet yaratmaz. Bir derecelik bir hata denizde 60 deniz mili Hata verir. Bunun sebebi şudur. Dünya merkezinden alınan 1 derecelik açı dünya dış kabuğu üzerinde bir yay oluşturur. İşte bu yayın uzunluğu 60 deniz milidir. 60 deniz milinin 60'ta biri 1 dakikadır. Bu 1 dakikalık açı dünya dış kabuğu üzerinde 1 millik bir yay oluşturur. İşte 1 mil nereden geliyor diye merak eden arkadaşların sorduğu soruya vereceğim cevap budur. Bir deniz mili dünya merkezinden alınan 1 dakikalık açının dünya dış kabuğunda oluşturduğu yayın uzunluğudur. Bu nedenle bir dakikalık bir hata 1 mil hataya sebebiyet verir. Ama bir dakikanın 60'ta biri olan açı birimi olarak saniye bir dakikanın 60'ta biridir. Onun yarısı kadar yapacağınız, yani 30 saniyelik bir hata size sadece yarım mil hataya sebebiyet verir. Aslında olayı bu şekilde mantıkla, ezbere değil de bu şekilde algılamak, çözümleri daha mantıklı bulmak ve yapılan hataların bile bize ne kadar mağduriyet yaratacağını önceden hissetmek gibi bir avantaj ortaya koyuyor. Bu yüzden mantıkla düşünerek, kendi kendinize düşünerek belli kavramları aldıktan sonra bunu geliştirmenizi ben tavsiye ederim. Şimdi, evet, sekstant bu. Daha hafif ve kolay kullanılan, burada plastik bir sekstant var. Nasıl kullanıldığını size bunun üzerinde göstermeye çalışacağım. Bu bir teleskop demiştik. Ben şimdi bunu çıkartıyorum. Bu sadece ışınların güçlü görünmesini sağlar, iyi görünmesini sağlar. Yani güneşe veya yıldıza baktığımızda, özellikle küçük bir yıldıza baktığımızda onu kuvvetli bir şekilde, yeterince büyük, net bir şekilde bize gösterir. Şimdi bunların filtreler olduğunu daha önce söylemiştik. Güneş ışınlarını kırarak gözümüzün yorulmasını engeller. Ne demiştik? Bu uzade kolu. Bunun üzerindeki ayna uzade aynası. Bu sabit küçük ayna. Bu aynanın yarısı gördüğünüz gibi camdır. Yarısı da aynadır. Yani burası da aynadır. Küçük aynanın özelliği budur. Yarısı aynadır, yarısı camdır. Buradan bir cisme baktığımız zaman alet sıfırdayken Mesela ufka baktığımızı düşünelim. Ufkun buradan yansıyan görüntüsü buradaki aynada teleskopa gelecektir. Ve biz ufkun aslında burada yansıyan görüntüsünü göreceğiz. Sol taraftaki camda da neyi göreceğiz? Gerçek görüntüsünü göreceğiz. Güneşe baktığımız zaman veya bir yıldıza baktığımız zaman da aynı şekilde sağ tarafta yansıyan görüntüsünü göreceğiz. Sol tarafta gerçek görüntüsünü göreceğiz. Halbuki güneş mesela 40 derecede ise veya yıldız veya herhangi bir gök cismi. Biz güneş diye devam edelim. Daha kolay algılansın. Ben şimdi güneş diye orada duran lambamı kullanacağım. Mesela ona 0 derecede baktığım zaman sağ tarafta onun şu aynadan yansıyan görüntüsünü görüyorum. Sol tarafta ise gerçek görüntüsünü görüyorum. Camdan gerçek görüntüsünü görüyorum. Şimdi diyelim ki ufuk karşıda gördüğüm şehir ışıklarının en alt noktası. Mandalına basarak sekstantın uzade kolunun sekstant gövdesini aşağıya indiriyorum ufka doğru. Uzade kolunu ileri ittirerek aynayı yukarıya kaldırıyorum. Dolayısıyla sürekli güneşi, güneşin yansıyan görüntüsünü sağ tarafta görüyorum. Sol tarafta ise ufku temsil eden şehir ışıklarını bir hat halinde görüyorum şu anda. Güneşin alt çevresini veya üst çevresini ufka teğet hale getirmem lazım yükseklik ölçümü için. Şu anda ben bunu hassas bir şekilde mikrometre ile oynayarak yapıyorum. Evet, alt çevre diyelim ki alt çevre teğet oldu. Şu anda benim burada okuduğum değer o gök cisminin yüksekliğidir. Şimdi Mukbil Bey'in bir sorusu var. İşte bu mikrometre kısmının nasıl okunduğunu sormuş. Ama ondan önce ben şunu göstermek istiyorum. İşte bu tipik bir sekstant dürbününden güneşin alt çevresinin ölçülmüş yüksekliği. Bakın alt çevre, güneşin alt çevresi ufka yarısı görünüyor. Teğet edilmiş durumda. Ufkun gerçek görüntüsüne teğet getirilmiş durumda. Bu durumda sekstantın kadranında okunan değer güneşin yüksekliğidir.
Gök cisimlerinin yüksekliği ise buradaki kadrandan okunuyor. Burası bizim derece bölümümüz. Burası da dakika bölümümüz. Bazı sekstantlarda saniye bölümü de vardır. Mesela bu sekstantta bile derece ve dakika bölümü var. Eğer dakikanın yarısı kadar burada bir mesafe görüyorsam o kadar saniye ekler veya çıkartırım. Ve bunları saniye bölümünü 60 saniyedir. Mesela .30, .40 diye saniye olarak genelde işaretlemeyiz, not almayız. Buçuklu rakamlarla eğer 30 dakika ise .5, buçuk olarak işaretleriz. Bu Amerikan Bahriyesi'nin efsane kitabı, adeta kutsal kitabı Bowditch'tir. Çok değerli bir kitap. Sadece astroseyir hakkında değil, bütün denizciliğin teknik konuları hakkında, özellikle navigasyon hakkında çok ciddi bilgiler verir. Burada sekstantın mikrometresinin nasıl okunduğunu Mukbil Bey görebilir. Bakın, bilmiyorum görünüyor mu? Burada bakın şuradaki değer 31 derece, derece bölümü. Buradaki değer gördüğünüz gibi 47 derece. Bu da işte Mukbil Bey'in sorduğu saniye bölümü 30 saniye veya 47,5 dakika. Genelde bunu küsuratlarla belirtiriz, ondalıkla belirtiriz daha doğrusu. Burada ölçülen değer 29 derece 47 dakika 30 saniye, yani 47,5 dakika. Umarım Mukbil Bey'e bu fikir vermiştir. Sekstant daha önce söylediğim gibi zannedildiğin tersine basit bir enstrüman. Sadece birazcık pratik istiyor. Asıl önemli olan astroseyirle ilgili matematik, coğrafya, astronomi, fizik gibi çeşitli bilimleri içeren geniş konunun hazmedilmesiyle ilgili bence. Bu yabancı dil öğrenmek gibi sabır, her şeyden önce sabır olması lazım. Sabırla bunu 1-2 sene boyunca Evet, yani yanlış söylemiyorum. Öyle bir haftada öğrenebilecek bir konu değil. Ben buna inanmıyorum. Bir haftalık kursların da gerçekçi olduğunu hiç düşünmüyorum. Bir haftalık, iki haftalık kursların. Bir sene boyunca bir insanın buna meraklı bir insanın özen göstermesi bence esastır. Çok da zevkli bir konudur. Üstelik adeta bir zeka çeşmesinin tapasını, vanasını açar. Sizi daha çok düşünmeye sevk eder. Belli temelleri aldıktan sonra kendi yöntemlerinizi geliştirebilirsiniz. Bu nedenle sabırla çalışmaya devam edin. Dediğim gibi benim anlattıklarım belki yüz yüze değiliz, çizemiyorum karşınızda, şey yapamıyorum. Çok belki iyi bir stüdyo ortamı yaratamadık. Ama sanıyorum iyi niyetle her şey zamanla daha iyi olur. Ben sabırla sizin sorularınızı cevaplamak için buradayım. O yüzden YouTube kanalıma abone olarak, ilgili arkadaşlara tavsiye ederek, dilediğiniz soruyu da bana sorarak bu süreci keyifli bir hale getirir ve sonunda da astro seyri bize yeterli olacak kadar öğreniriz. Çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar. Lütfen sağlıklı kalın, güvende kalın.